Herkese yeniden merhabalar. Uzun süre yayınlara ara vermiştik. Çeşitli sebepler, hadi de açığını söyleyeyim, sağlık sebeplerinden dolayı uzun süre yayın yapamadık. Bugünlere kavuşturan Allah'a sonsuz şükürler olsun sevgili izleyiciler. Önümüzdeki haftalarda, daha doğrusu önümüzdeki hafta sizinle birlikte olmaya başlayacaktık. Ancak bugün yaşanan terör saldırısı ve 6 şu an itibariyle 6 tane şehit vermemizden dolayı anlık yayın yapma zorunluluğu doğdu. Allah kısmet ederse bundan sonra sürekli artık Erdal Şimşek kanalında sizlerle birlikte olacağız. Günün olayları, güncel olayları, anlık olayları değerlendirmeye çalışacağız ve her zamanki gibi iç politikadaki o kedi fare oyununu, o tiyatroya hiçbir şekilde girmeyeceğim. Uluslararası ilişkiler, dış politika, dünyadaki gelişmeleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bugün bu 6 şehit olayında belirli kesim hükümeti suçladı. Yine o klasik iç kavgalar başladı. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Hepimizin başı sağ olsun. Allah şehitlerin şehadetini kabul etsin. Bizi şefaatlerine nail eylesin diyorum. Şimdi bugünkü yaşanan olay bir zafiyet olarak mı değerlendirilmeli, yoksa olacak olan bir sonuç muydu? Veya özellikle muhalefetin ve diğer partilerin, muhalif partilerin işimiz ne var Irak'ta mı? Bu sorulara cevap arayalım. Öncelikle arkadaşlar dikkat ettiyseniz yıllardır Türkiye'de artık iç terör olayları bitme noktasına geldi. Özellikle PKK adlı uluslararası casusluk ve ihanet şebekesi, FETÖ'nün ateist versiyonu. Bakın tekraren söylüyorum, Fethullahçı terör örgütünün ateist dağ versiyonu olan PKK bu konuda yaptığı silahlı faaliyetler ve yapmayı planladığı silahlı faaliyetler Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin birkaç yıldır aldığı kararlar neticesinde önleyici savaş politikası gereği dışarıda operasyonlar yaptı ve içeride terör eylemlerini minimalize etmeye başardı. Bu dünyada nadir olan bir şeydir. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti 40 yılı aşkın süredir bu terör örgütüyle silahlı mücadelede ciddi anlamda bir başarı sağladı ve sonuca ulaşıyor. En önemlisi, daha doğrusu bir diğer önemli yan katkı ise Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kara harekatında Kırsal muhaberede, meskun mahal muhaberesinde dünyanın en tecrübeli ordusu haline gelmesine sebep oldu. Şimdi bugün gerçekleşen bu terör saldırısının nedenini sorgulamaya gerek yok. Türkiye, Siyonist terör organizasyonu olan İsrail adlı yapının son Gazze'de Filistinlere yönelik başlattığı katliamdan bu yana şiddetle ve çok net bir pozisyon olarak bu katliama karşı, bu soykırıma karşı ve Siyonist terör organizasyonunun, İsrail adlı terör organizasyonunun başındaki, daha doğrusu icranın başındaki Netanyahu savaş suçlusu ilan etmiş bir ülke. Dolayısıyla Türkiye'ye çok yönlü saldırı olacağı muhakkaktı. Burada güvenlik politikalarında bir zafiyet mi doğdu? Hayır, doğmadı. Eğri oturup doğru konuşalım. Hükümetin güvenlik politikalarında bir zafiyet doğmadı. Ancak hem iklim hem coğrafya koşulları Türkiye Cumhuriyeti'nin aleyhine birleşince terör organizasyonu, İsrail adlı terör organizasyonu ve uluslararası Siyonist şebekenin kuklası olan PKK terör örgütü bile bile ölüme gideceğini bile bile dün gelen emri yerine gerçekleştirmeye çalıştı ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ilgili yetkililerinden yapılan açıklamaya göre, ki ben de tahmin edebiliyorum. Ayrıca Irak'tan aldığımız bilgiler de bu yönde teyit ediyor bizi. Ciddi anlamda o baskına gelen teröristlerin büyük çoğunluğu imha edildi. Şimdi burada bir zafiyet söz konusu mu? Değil. Sadece şu önlem alınabilir miydi? Siz emperyalizmin Orta Doğu'daki karakolu olan terörist organizasyonu İsrail'e karşı bir net duruş sergiliyorsanız sizin canınızı acıtacaklar. Sizin canınızı acıtacaklar ve siz buna karşı bir şeyler yapmalıydınız. Ancak hava koşulları, görüş mesafesinin 10 metre, 15 metrenin altına düşmesi savunma anlamında veya sıcak temas, özellikle savunma pozisyonunda olan askeri varlığın sıcak temasta, ilk sıcak temasta başarısı göstermesi çok olası değildir. Esas burada temastan sonra savunma tarafının yaptığı savunma ve karşı atağıdır. Burada görüyoruz ki yaptığı savunma ve karşı atak çok başarılı geçmiştir. Öncelikle onu belirtelim. Ancak şu var, bu terör organizasyonunun Türkiye Cumhuriyeti parlamentosunda temsil edilmesi artık bardağı taşıran son damla oldu. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı 40 yıldır açık ve fiili savaş yürüten terörist, uluslararası casusluk, ihanet şebekesi ve terör organizasyonu olan PKK'nın elebaşısı, kurucu elebaşısı, çocuk katili ki öyle yani, hiç ben resmi jargonu kullanmıyorum. Dikkat ettiyseniz PKK'da demiyorum. Çünkü Türkçe'de Bütün ünsüzlerin arkasındaki gelen ses E'dir. B, C, D, F, G, H hep E'dir. Bunu 12 Eylül generalleri, Amerikan uşakları, katil Kenan Evren ve çetesinin uydurduğu bir jargondu. O zamanki Psikolojik Harp Daire Başkanlığı'nın uydurduğu bir jargondu. K diyenler devlet yanlısı, K diyecek olanlar karşı tarafta. Hayır değil. Türk dili on binlerce yıllık bir mazisi olan bir dildir ve küçücük, yani on binlerce yılın içerisinde bir 20 yıl, 10 yıl, 15 yıl, 40 yıl, 50 yıl, hatta 100 yıl küçücük bir virgül bile değildir. Küçücük bir virgül için Türk dilinin bir harfi bozulmaz. Bir dilin bir harfi bozuldu mu o dil hak ile yeksan olur. Yani yerle bir olur. PKK terör örgütünün size yönelik yaptığı saldırının aynı zamanda siyasi arenada, legal platformda yapması ve sizin devlet olarak, devlet adına erki eline alan hükümet olarak sizin hiçbir şey yapmamanız, yapamamanız, işte burada beni, sokağa, gazetecisini, polisini, askerini, emekçisini, kadınını, çocuğunu ilgilendiren ve rahatsız eden bir üründür. Çok net söyleyelim. Artık ister kabul etsinler, ister etmesinler. Türkiye Cumhuriyeti Büyük Millet Meclisi'nde PKK terör örgütü temsil ediliyor. Ve darbe ürünü olan Anayasa Mahkemesi PKK'nın siyasi uzantısı olan partiye parasal yardım, sizin, benim, herkesin verdiği vergiden o terör örgütünün siyasi uzantısı olan partiye parasal yardımı yaptı. Ve o parti seçime girmemesine rağmen, daha doğrusu göstermelik seçime girdi, liste koydu, hiç kimse çalışma yapmadı. Başka bir parti çatısı altında çalıştılar. Ve askerlerimizin şehit edilmesinden bir gün önce, iki gün önce bu son hafta meclis görüşmelerinde bu terör örgütünün meclisteki temsilcileri 40 yıldır bizim ülkemize savaş açan, çocukları öldürten terörist başı İmralı'daki Abdullah Öcalan'ın özgürlüğü için çabalıyorlar. Ya bu Amerikan Kongresi'nde olmaz, İspanya parlamentosunda olmaz, Hollanda parlamentosunda olmaz, İngiliz parlamentosunda, Alman parlamentosunda, Güney Afrika parlamentosunda olmaz. Kadın, çoluk, çocuk, sivil, yaşlı, asker, polis demeden önüne gelen herkesi öldüren bir terör örgütünün kurucusu ve elebaşının, affının, elebaşının rahat yaşaması için o ülkenin parlamentosunda bir talep dile getirilemez. Dile getirildiyse parlamentoda sorun vardır. Parlamentoyu kimler oluşturuyor? İktidarıyla, muhalefetiyle siyasi partiler. Bugün şu ortaya çıkıyor. Çok net söyleyeyim. Hükümet ve muhalefet PKK'nın siyasi uzantılarına karşı çaresiz pozisyonunu tercih ettiler. Bugün hükümet ve ortağı olan Milliyetçi Hareket Partisi, bir de yandan çarklı milliyetçi olan İYİ Parti istese Bu siyasi uzantıyı tamamen tasfiye eder ve PKK'nın elebaşısının adının Türkiye sokağında legal bir şekilde, hatta illegal bir şekilde telaffuz edilmesine dahi izin vermez. Burada şu sorun var arkadaşlar. Türkiye'de iktidarıyla, muhalefetiyle kangren olmuş bir siyaset ve bu siyaset parlamentoda temsil edildiği için iki kere gazi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin içine de kangren olarak bir habis ur olarak girmiştir. Hem hükümet partileri hem de muhalefet partileri bugün bu milletin sırtında yüktür. Anayasa Mahkemesi'nin darbe ürünü olan Anayasa Mahkemesi'nin sınırlarını, yetkilerini belirleyebilecek yasayı dahi geçirmekten aciz olan AK Parti ve ortağı MHP, PKK terör örgütünün mecliste temsil edilmesine karşı hiçbir şey yapamazlar, yapamayacaklar da. Bakın çok net söylüyorum. İçim yanıyor. Bugün 6 tane evladım öldü benim. Şehit oldu. 6 tane aile ve diğer gazi çocukların ailelerinin evlerinde şu anda ateş yanıyor. Dolayısıyla bizim yapacağımız tek şey şudur. Halk olarak hükümetiyle, muhalefetiyle sırtımızda kangren olan ve artık sosyal yaşamımızda, devletimizde, idari yapımızda bir habis ur haline gelen mevcut bütün parlamentodaki bütün siyasi partileri tasfiye etmektir. Reisçiyim, meisçiyim, bilmem ne, bunlar hiç beni ilgilendirmiyor. Bugün bir terör örgütünün liderinin konforlu yaşamı için benim parlamentomda sözler söyleniyor ve her çıkan terör örgütünün siyasi temsilcisinin, her çıkan kürsüye çıkan milletvekili bunu dile getiriyorsa ve bu meclis hem Kurtuluş Savaşı sırasında gazi olan hem 15 Temmuz hain işbirlikçi FETÖ terör örgütü tarafından gazi edilen bu meclisin üyeleri bir şey yapamıyorsa bu meclis artık beni temsil etme yeteneğini kaybetmiştir. Çok net söylüyorum. Ve biz bireyler olarak parti A, B, C hiç önemli değil. Bu mevcut partileri ya bizim dediklerimizi yapma pozisyona getireceğiz. Gelecekler, yani bugünden tezi yok. Yani bekleyelim falan değil. Ya da bunları, bu kamburu, bu habis uru bedenimizden söküp bu kamburu sırtımızdan söküp atmamız lazım. Türkiye siyaseti, iktidarı, muhalefeti, ana muhalefetiyle birlikte Türk halkının, Türk milletinin, yani bizim boynumuzda bir kement olmuş. Biz kıpırdadıkça bu kement boğazımızı sıkıyor ve teröristler istedikleri gibi bizim evlatlarımızı, polisimizi, askerimizi, sivilimizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu şehit ediyor. Ya Allah aşkına aylardır, yıllardır yalvarıyoruz. Hele özellikle bu Suriye, İsrail'in yaptığı terör faaliyetlerinden sonra <coughs> affedersiniz, hastayım ve inanın 40 derece ateşte konuşuyorum. Yaptığı bu terör faaliyetlerine rağmen On binlerce insan Gazze'de bir şehirde on binlerce insanı öldürmesine rağmen biz ısrarla söyledik. Ya şu Kürecik'i kapatın ya. Kapatın. İncirlik'le ilgili bir adım atın. Emperyalist de sizin ciddi olduğunuzu, sizin ne kadar kararlı olduğunuzu görsün. Ama hükümet ve <coughs> onu oluşturan siyasi parti ve Orta Milliyetçi Hareket Partisi hiçbir şey yapmıyorlar. Kürecik kimin için kuruldu? Kürecik İsrail'in güvenliği için kuruldu. İncirlik kime yönelik faaliyet yapıyor? Ya İncirlik'le ilgili bir adım atın ya. Ecevit kadar bile cesaretiniz yok mu ya? Süleyman Demirel kadar bile cesaretiniz yok mu? Süleyman Demirel resti çekerek İskenderun Demir Çelik Fabrikası'nı kurdurdu Ruslara. Ya Ecevit denen Türkiye Cumhuriyeti tarihinin gelmiş geçmiş en yeteneksiz, en beceriksiz başbakanı bile Amerikan emperyalizmine karşı bir hayır dedi. Kıbrıs çıkarmasında merhum Erbakan'dan güç alarak, destek alarak Amerika'ya hayır dedi. Ve Kıbrıs'taki Türkleri soykırımdan kurtardı. Ya sizde o cesaret de yoksa çıkın gidin. Siz gitmeseniz bu millet sizi göndermek zorunda ve biz sizi göndereceğiz. Yeter artık ya.